Hacı neye şaşıracağım mesela?
İndiğim yere ilk ona girdiğimiz zaman
Vallahi de.
yeter ki vurulduğun zaman beni çağırma ha. Gel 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 çabuk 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 deme.
Hacı söz. Bundan sonra ölsene beni vursunlar kurşuna dizsine yine sen çağırmayacaksın. Tamam. Git ama. Git al başını git anasını satayım. Çağırırsam ne olursa olsun hadi. Karışmayacağım. Ne nereye atladığına karışacağım, ne nereye indiğine karışacağım, ne nereye gittiğine karışacağım. Alanda kalıp bayılırsan sen de beni çağırma. Genellikle sen alanda kalıp bayılıyorsun. Hiç haritaya dikkat etmiyorsun. Hadi. Bu ne lan? Buradaki bütün kapılar kilitli niye? Bu eve girilmiyor mu? Oo, 3. seviye. Burada 3. seviye zırh var ha. Alacaksan gel al.
Nerede?
Burada benim olduğum yerde. 3. seviye kask var, pardon zırh değil. Oğlum bu ne lan, hiçbir bok yok. Bu arabayı ters çevirmişler. 556, o da 556. Buradan şu şeyi alayım. Bunu al baba, onu al. Oo. Mermim tam. Silahım tam. Ondan sonra sana onda scope var, onda da scope var, güzel. Şimdi bizim ihtiyacımız olan tek şey 3x dürbün. Bulursak ne ala, bulmazsak da canımız sağ olsun.
Ha burada jet ski var.
Jet ski ne yapacaksın oğlum? Jet ski'de ne işin var?
Oğlum. Ha burada 3x var, gel al.
Orada şey var, burada traktör var.
3x var ha şurada, git al.
Burası diyor sanki ben orayı görüyorum diyor orada.
Senin dediğin işte.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Gel lan.
Diyor orada diyor.
Ha şu binada. Ha şu binada.
Diyor orada diyor sanki ben orayı görüyorum.
Odan da küçük odada.
Nasıl bir şeysin sen ya? Şimdi şunu şuraya tak, şunu at, şunu at, şunu da at. Güzel. Ha, tamam ben hadi gidelim. Ben gidiyorum Eyüp, geliyor musun?
He.
Çünkü alan çok uzak.
O şey kar motoru binmiş. Hadi gidelim. Ha. O Anarya da gidiyor. <laughs> Oh. Bence sanki sen çok zorluyor gibisin. He, ne diyorsun sen bu işe?
Ne?
Hayır şunu ala <laughs> Şu karşıdakine öyle dikmişler.
<laughs>
Ha. Getirip bizi attığı yere bak. Ha, oğlum o ne lan? Harbi. E gidelim o binaya girelim. O bina neymiş öyle? Oğlum in in, gürültü yapmayın. Bak hele bastı gitti. Ben karışmıyorum onu. Geberirsen karışma. Araba araba. Sıçtın.
Arabanın üstünde atladı.
Dur durma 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 git durma.
Arabanın üstünde atladı.
Aa peşinden geliyorlar.
Gelsinler arabayla bunlar. Yetişemezler ki bana.
Oğlum ben açıkta kaldım.
Bana ne? <laughs>
Aa önünde de biri gidiyor.
Sikime de gitmezse bana ne?
Evet adam öyle bir bastı gitti ki sen neredesin? Aha eben. Bu ne lan?
<laughs>
Biri bana ateş ediyor. Eben.
Geleyim Mehmet.
Sen nereye geliyorsun?
Sana geleyim.
<laughs> Bana niye geliyorsun? Birini burada öldürdüm, birini daha mı bana getireceksin?
Yok. <laughs> Mehmet adamlar beni vuramıyor lan. Böyle bir şey var mı?
Kar 98'i aldık valla. Allah. Adamlar gelmeden kaçaydık. Gireydik bir bine.
Adamlar beni vuruyor Mehmet.
Senin peşindeler.
He.
Bana niye getiriyorsun?
<laughs>
Bak hele bana getiriyor. Oğlum mal mısın sen?
Mehmet küçücük canım kaldı. Adamlar benim peşimde.
<laughs>
<laughs> Mehmet arabayla gezeyim.
Hala peşindeler mi?
Bilmiyorum ki.
Ciddi mi lan?
Mehmet ne güzel lan bu araba. Anne.
Mazotu biterse pok yersin sen.
Mazot var, takviye aldım.
E tamam da durdurmadan dolduramıyorsun ki.
Da yakmıyor.
Aa ben de bir tane buldum. Geliyorum.
Sen de mi geleyim?
Vallahi daha yeni bir tane buldum.
Gel Mehmet gel. Bak buradayım gel. Gel Mehmet gel. Düz gel düz. Ben burayı teşhir ettim. Gel düz burası. Gel. <laughs>
Oğlum güzel bir yerde dur ki adamları görek. Oğlum harita küçülmüş.
Ha benim mazot bitti.
Hı. Sana mazot bitti de biz neredeyiz?
Neyse. Tam haritanın ortasında gel.
Sen neredesin lan?
Eve gireyim gel.
Burası tehlikeli tehlikeli.
La siktir et gel.
Al bununla gez al gel al sana getirdim gel bununla gez.
Yok la onun da mazotu biter.
Yok onun mazotu full.
La Mehmet.
Oğlum biz burada boş yere duruyoruz.
La.
Burası çok tehlikeli. Biri gelse kaçacak yer yok. Şu tepeye çıkacağım ben. O düşman adamlar peşine düştü. İşleri gücü, işi gücü bırakıp senin peşine düştüler adamlar.
<laughs> Yakalayamadılar ki.
Vallahi billahi.
Hızlı gidiyor araba gibi değil.
Buranın üst katı yok mu? Katı var. Nasıl çıkacak? Ateş eden milleti çeken mi kendime?
Yo yo.
Yo yo derken. Yine mi bindin?
He.
Hele bir teftiş et hele şu
<laughs>
o dikine duran şeyin yanına git hele. Ha benim yanıma getirme ha. Ha şuraya bir git hele. Şuraya bir git dönen gel hele. Ebeni eben Eyüp senin ebene Eyüp senin.
He.
50 defa dedim ki Eyüp şu
<laughs>
gürültü çıkartma dedim ya.
Oğlum adam kardan adam giymiş manyak.
Kardan adam gelmiş arabası beyaz.
Oğlum sen hele git diyor oraya git arabaya bin de orayı <laughs> teftişe gitti. Keşke seni dinleyeydim lan.
Hayır sen gitseydin adamlar senin peşine geleceklerdi. Beni görmeyecek çünkü senin peşine düşeceklerdi adamlar. Ayıktın.